Eczanede binlerce lira fiyat etiketli kremleri, serumları görünce şok oldum. Bu kadar para vermeye gerçekten değer mi? Bugün sizlerle sadece yüz elli lirayla aynı sonucu veren, hatta daha etkili yüzde yüz doğal alternatifimi paylaşacağım. otuzlardan sonraki tüm cilt problemleri için mükemmel çözüm. Ben ona doğanın botoksu diyorum. Ben de sizler gibi otuzlarımı geçtikten sonra aynadaki o küçük değişiklikleri fark etmeye başladım. İnce çizgiler, cilt tonundaki değişimler, saç problemleri, hepimizin yaşadığı bu süreçte bugün size gerçekten işe yarayan doğal bir çözümden bahsedeceğim. Ama önce eğer henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna basmayı ve zili açmayı unutmayın. Çünkü bu tür doğal güzellik sırlarını düzenli olarak paylaşıyorum ve hiçbirini kaçırmak istemezsiniz. Bence bu doğanın botoksu. Belki adını duymuşsunuzdur ama Hint yağını kullanmadıysanız potansiyelinin farkında değilsiniz. Yaklaşık on yıl önce keşfettiğim bu mucizevi yağ cilt bakım rutinimin vazgeçilmezi oldu. Biliyorsunuz bizim yaşlardaki kadınlar olarak artık cildimize daha fazla özen göstermeye başlıyoruz. Gençken ihmal ettiğimiz birçok şeyin faturası çıkmaya başlıyor. İşte Hint yağı tam da bu noktada devreye giriyor. Bu yağın en büyük gücü resinoleik asit denen bileşeninde saklı. otuzlardan sonra cildin nem tutma kapasitesi azalıyor. Bu bileşen cildin derinliklerinde nemin kilitlenmesini sağlıyor. Gece sürdüğünüzde sabah kalktığınızda cildinizin ne kadar pürüzsüz ve parlak göründüğünü göreceksiniz. Yaşımız ilerledikçe karşılaştığımız cilt problemlerinin çoğu hormonal değişikliklerden kaynaklanıyor. Hint yağının anti-enflamatuar özelliği bu dönemde ortaya çıkan kızarıklıklara, tahrişlere karşı çok etkili. Özellikle çene çevresi, boyun bölgesindeki hormonal akne problemlerinde gerçekten fark yaratıyor. otuzun üzerindeki kadınlar olarak en çok şikayet ettiğimiz konulardan biri göz çevresindeki ince çizgiler. Değil mi? Hint yağının kolajen üretimini desteklediği yapılan araştırmalarda kanıtlanmış. Ben özellikle göz çevresi ve ağız kenarlarındaki çizgilere düzenli olarak uyguluyorum. İncelemek isteyenler için bilimsel kaynakları açıklamalara bıraktım.
Şimdi minnak bir sohbet edelim istiyorum. Çünkü bu yaş döneminde yaşadığımız değişimler bazen gerçekten yalnız hissettirebiliyor. Sizin en çok hangi konuda keşke eskisi gibi olsa dediğinizi merak ediyorum. Cilt elastikiyeti mi, ince çizgiler mi, yoksa o bitmeyen yorgunluk hali mi? Bunları paylaştığımızda birbirimize normal, ben de yaşıyorum bunu deme şansı veriyoruz. Yorumlarda buluşalım ve birbirimize ilham olalım. Bu yağın bir başka harika özelliği de leke giderici etkisi. Güneş lekeleri, yaş lekeleri, hamilelik lekeleri, hepimizin bir şekilde mücadele ettiği bu problemlerde Hint yağı gerçekten yardımcı oluyor. Tabii sabır gerekiyor. Doğal ürünlerin etkisini görmek iki üç ay alıyor. E vitamini içeriği sayesinde de cildi çevresel faktörlerden koruyor. Bizim yaşlarımızda cilt artık genç yaştaki gibi kendini hızla yenilemiyor. Bu koruma katmanı çok önemli. otuzlardan sonra yine cildin matlaşması ve canlılığını kaybetmesi bir başka sorunumuz. Bu tamamen doğal çünkü yaş aldıkça cildin kolajen üretimi ve nem tutma kapasitesi azalıyor. Ama işte tam bu noktada Hint yağının yoğun besleyici yağ asitleri devreye giriyor. Araştırmalar bu yağların cildin nem bariyerini güçlendirerek doğal parlaklığı yeniden kazandırdığını gösteriyor. Sonuç, o sağlıklı, beslenmiş ve ışığı daha iyi yansıtan bir cilt görünümü. Şimdi bu doğal botoksu yüzümüzde nasıl kullanacağımıza gelelim. Sonrasında da saçlara faydasını konuşalım. Ben akşam temizlik rutinimden sonra nemlendirici yerine kullanıyorum. Sadece iki üç damla yeterli. Çok az kullanın çünkü kalın kıvamlı bir yağ. Avuç içinizde iyice ısıttıktan sonra uygulayın. Özellikle T bölgeniz yağlıysa oraya çok az sürün. Haftada üçten fazla kullanmayın. Unutmayın, karma ciltlerde sorun yaratabilir. Saçlar konusunda da harika haberlerim var. Saça bakınca vay be bu kadar mı azdı bam diye kendinize soruyor olabilirsiniz. Normal tabii ama Hint yağı bu konuda da kurtarıcımız oluyor. Haftada iki kez saç derime masaj yapıyorum. Hem çok rahatlatıyor hem de saç foliküllerini besliyor. Özellikle alın çizgim çekilmeye başlayınca bu bölgeye de masaj yapıyorum. Kan dolaşımını arttırıyor, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir de kirpiklerime sürüyorum her gece. Yaşla birlikte onlar da inceleşti maalesef. Çok ince bir tabaka yeterli. Birkaç ay sonra aynaya baktığımda bu kirpikler böyle miydi diye şaşırdım gerçekten. Farkı o kadar hissedeceksiniz. Muhteşem diyebilirim. Saç uçlarına da şampuan öncesi sürüyorum. O kuruluğa karşı da inanılmaz etkili.
Peki hangi Hint yağı? Herhangi bir marka vermek istemiyorum ama Hint yağı seçerken mutlaka soğuk sıkım, organik olanları tercih edin. Jamaika siyah Hint yağı da çok kaliteli diye biliniyor. Biraz pahalı olsa da az kullanıldığı için uzun süre yetecektir. Şimdi önemli bir uyarı, hamilelik planınız varsa karın bölgesine sürmemeye dikkat edin. Erken doğuma neden olabilir ama yüz, boyun, saç için hiçbir sakıncası yok. Bu arada videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu tür detaylı bilgileri paylaştığım diğer videolarımı da izlemek isterseniz playlistlerimi kontrol etmeyi unutmayın. Maliyet açısından da inanılmaz ekonomik. Günde birkaç kuruş tutacak size maksimum. Düşünün, gerçek anlamda sudan ucuz. Bu arada son bir bilgi olarak arada makyaj temizleyici olarak da kullanıyorum bazen. Özellikle göz makyajını çıkarmada çok nazik ama etkili. Aynı zamanda o hassas bölgeyi besliyor. Sonuç olarak sevgili izleyicilerim, biz otuz üzeri kadınlar olarak cildimize gerçekten daha özenli yaklaşmalıyız. Hint yağı gibi doğal, güvenilir ürünlerle kendimize en güzel yatırımı yapıyoruz. O pahalı kremlerden kat kat daha etkili sonuçlar görebiliyorsunuz. Tabii her cildin ihtiyacı farklı, o yüzden sizin de deneyimlemeniz gerekiyor. Bir ay düzenli kullananlar yorumlarda deneyimlerini mutlaka paylaşsın. Gerçekten çok merak ediyorum, kimler daha etkili sonuçlar aldı görmek istiyorum. Cilt tipinizi yazmayı unutmayı ama. Eğer bu video sizin için yararlı olduysa beğenmeyi ve kadın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu bilgilerin olabildiğince çok kadına ulaşması gerekiyor. Artık pahalı markaların kölesi olmayalım. Doğanın bize sunduklarını keşfedelim. Bu tür doğal güzellik sırları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda kuyruk kreminin tarifini, kullanımını ve faydalarını paylaşacağım. Kaçırmamak için zili açmayı da unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın, cildinizin hak ettiği özeni göstermek için asla geç değil. Doğanın mucizeleriyle ışıldamaya devam edin.